Herkese selam arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ev yıkıyoruz. Ben koltuk arasını biliyorsunuz zaten tanıyorsunuz. Ben burayı böyle temizledim, bekleyin. Şöyle arkadaşlar. Odanın güzelliği. Çok güzel demişim. Size şu kapıdan göstereceğim odayı. Yani şuranın güzelliği değil mi? Mesela şu koltuğun güzelliği, şu koltuğun güzelliği, o koltukların güzelliği. Çok güzel arkadaşlar. Burada televizyonumuz. Buradan bizi görüyorsunuz. Arkadaşlar ben şimdi yatak odasını şey yapacağım. Paspaslayacağım. Hemen oraya geçelim. Bekleyin. Arkadaşlar ben paspası aldım. Bir de arkadaşlar size bir şey soracağım. Ben bu aralar yani hiç oraya bakmayın. Ben şimdi bu odayı paspaslayacağım ya. <clears throat> Şimdi ben bu odayı paspaslayayım. Hemen size şimdi burayı göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten görüyorsunuz. Şöyle biraz ortaya doğru alalım. Şöyle dolapları da temizleyeceğim bu arada biraz da. Şimdi arkadaşlar ben buradayım. Şuradan ben başlayacağız. Eğer bunlar da beni görüyorsanız eğer. Evet, buradan başlıyoruz. Çok da şey çıkmıyor çünkü biraz kurumuşlar. Yani şu anda hiç su çıkmıyordu gördüğüme, duyduğuma göre. Şu anda ben burada bir tane bile su görmüyorum. Ama şu anamın yıkadığı yerler çok şey olmuş. Oy. Bu oda şimdi bize kaldı ya arkadaşlar. Ben bu odayı bir temizlerim var ya. Bu oda 5 dakikada bitti. Bu ne? Arkadaşlar videonun sonunda zaten şey yapacağım. Bütün şeyi de çekeceğim. Bu video şimdi 180 saniye ya. Geri kalan da diğer videoda çekeceğim arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Şimdi hemen diğer odaya geçelim. Arkadaşlar ben çocuk odasına geldim, benim odama. Burası karanlık, ampul çıkmış. O yüzden biraz karanlık, idare edin arkadaşlar. Şimdi bunları indireyim. Hemen bulup geliyorum. Oldu mu arkadaşlar? Tamam. Arkadaşlar şimdi beni görüyorsunuz zaten inşallah. Hemen buraları temizleyelim. Arkadaşlar buranın altı olmadığı için burayı zaten yıkamamıştık. O yüzden burayı gidip temizleyeceğiz. Arkadaşlar diğer videomda görüşürüz. Çünkü 180 saniye bitiyor. Bay bay.